Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Sıla Türkoğlu'dan müthişen fotoğraflarımız geldi. Sıla Türkoğlu'nun en son görüntüleriyle yine göz kamaştırıyor. Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkese şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler yaşanıyor Sıla Türkoğlu'nun en güzel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Kamerayı hayatı bu şey sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.